Karbonhidrat ne işe yarar? Hangi besinlerde bulunur?
Hem
Enerji sağlayan, hem de canlıların yapısına katılan organik bileşenlerdir. Doğada moleküller halinde bulundukları gibi, vücudun ana enerji kaynağıdır. Yapısında oksijen, hidrojen ve karbon elementleri bulunur.
DNA,
RNA, ATP, hücre zarı ve bitkilerdeki hücre çeperinin yapısına katılırlar. İnsan vücudu için yaşamsal öneme sahip olan karbonhidrat, önemli bir besin kaynağıdır. Karbonhidrat nedir? Temel besin ögelerinin başında gelir, vücuda enerji veren ve doğada en fazla bulunan organik bileşenlerin genel adıdır. Temelde hücre solunumunda ilk enerji kaynağı olarak kullanılan organik moleküllerdir. Bu nedenle solunumla yıkımı kolay, artıkların atılması sorunsuz ve besinlerle alınma oranı yüksektir. Karbonhidratlar, bütün hücrelerin en önemli besin kaynağıdır.
Vücudun
Enerji gereksinimini karşılayan bu organik bileşenler sakkaritler olarak da bilinir.
Ne işe yarar?
Özellikleri nelerdir? Sindirim sisteminin düzenli ve sistematik bir şekilde çalışmasına yardımcı olurlar. Temel amacı, insan vücudu için gereken enerjiyi sağlamaktır. Yapısı gereği oluşturdukları için, kanın pıhtılaşmasında önemli bir rol üstlenir.
iyi bir lif kaynağı Üreme ve bağışıklık
sistemine de destek olan organik moleküller, yağ ve protein ile birlikte, vücudun gereksinim duyduğu 3 makro besin sınıfından biridir. Lif açısından oldukça zengin olan sakaritler, kanser ve kan hastalıkları gibi önemli rahatsızlıkların önüne geçer. Aynı zamanda unutkanlık gibi hastalıkların da ilerlemesine engel olan besin grubu, özellikle beynin kullanabileceği tek enerji kaynağıdır. Sindirim sorunu ve diyabet gibi hastalıkların meydana gelmemesi için, koruyucu görevinde olan karbonhidratlar, yararlı bakterilerin oluşmasına da yardımcı olurlar.
Özellikleri ise
şu şekilde sıralanabilir. Canlılar için temel besin maddesidir.
Birinci
derece enerji verici olarak kullanılırlar. Oksijen, hidrojen ve karbon atomlarından oluşurlar.
1
gramı, yaklaşık 4 kilokalorilik enerjiye karşılık gelir. Yağları metabolize ederler.
Beynin tek
enerji kaynağıdır. Bitkilerde nişasta, hayvanlarda ise glikojen şeklinde depolanırlar. Yapı taşları glikozdur. Bitkilerde fotosentez sonucu, kloroplastlarda meydana gelirler. Karbonhidrat içeren besinler nelerdir?
Besin
değeri hepsinin aynı değildir. İşlenmiş olanlarının besin değeri düşük, lif içeriği yetersiz ve kalorisi yüksek iken, işlenmemiş olanlar, mineral, lif ve vitamin açısından oldukça zengindir. Tam karbonhidratlara baklagiller, sebzeler, tam tahıllar, kinoa, arpa ve pirinç örnek gösterilebilir. İşlenmiş olanlara ise beyaz ve esmer şeker, meyve suları, beyaz unla yapılan hamur işleri, beyaz ekmek, çikolatalar, tatlılar ve beyaz un örnek verilebilir. Yüksek karbonhidrat içeren besinler nelerdir? Karpuz, muz, ananas, kayısı, armut, incir, portakal ve üzüm gibi meyveler. Mısır gevreği ve tahıl.
Ekmek çeşitleri.
Arpa, buğday, kepek ve pirinç gibi tahıllar. Hurma, kuru üzüm, mısır şurubu, müsli, makarna ve toz şeker gibi gıdalar.
Bezelye,
Börülce, kuru fasulye ve nohut gibi baklagiller. Havuç, patates ve mısır gibi kök sebzeler. Karbonhidrat türleri. Karbonhidrat türleri içerdikleri şeker molekülü sayısına bağlı olarak, basit şekerler monosakkaritler, disakkaritler ve polisakkaritler olmak üzere 3 grupta incelenir. Basit şekerler. 1 adet şeker molekülünden oluşurlar.
Hücre zarından
Geçebilirler, suda çözünürler ve daha küçük parçalara sindirilemezler. Triozlar, heksozlar ve pentozlar örnek olarak gösterilebilir.
Triozlar,
3 karbonlu şekerledir.
Örnek olarak
Piruvik asit verilebilir.
Pentozlar, 5 Örnek olarak
Karbonlu şekerlerdir. Riboz ve deoksiriboz verilebilir.
Eksozlar,
Galaktoz, fruktoz ve glikoz olarak sayılabilir. 3 molekülün kapalı formülü aynı olup, kimyasal ve fiziksel özellikleri farklılık gösterir. Glikoz kan şekeri olarak da bilinir. Süt şekeri olarak bilinen galakto bazı bitkilerde de bulunur.
Meyve şekeri adını
Alan fruktoz ise meyvelerin yapısında bulunur. Disakkaritler. İki monosakkaritin dehidrasyon reaksiyonu sonucu, glikozit bağıyla birleşmesiyle oluşurlar. Suda çözünürler. Fakat hücre zarından sindirilmeden geçemezler.
En önemli
Disakkaritler sükroz, maltoz ve laktozdur. Maltoz, molekülünün bağlanması ile meydana gelirler.
2 glikoz
Maltoz en çok arpada vardır. Laktoz, galaktoz ile glikoz moleküllerinin birleşmesiyle oluşur. Laktoz, memelilerin süt salgısı için bol miktarda bulunur. Sükroz, fruktoz ve glikoz moleküllerinin birleşmesi sonucu meydana gelir. Sükroz çay şekeri olarak da bilinir. Polisakkaritler, çok sayıda glikozun dehidrasyon sentezi sonucu meydana gelen kompleks şekerlerdir.
En önemli
Önemlileri nişasta, glikojen, selüloz ve kitindir. Nişasta, fazla glikozun glikozit bağlarıyla birleşmesi sonucu oluşur.
2'den
Nişasta, yalnızca bitkilerde bulunur. Suda çözünmez ve hücrelerin lökoplastlarında depolanır. Ayrıca çözeltisidir.
yağ
İnsanların ve diğer pek çok hayvanın en sık tükettiği besindir.
Glikojen.
Suda kısmen çözünen glikojen, hayvan, bakteri ve mantar hücrelerinde bulunur.
İhtiyaç
Duyulduğunda kana verilen ve kan şekerinin artmasını sağlayan glikojen, insanın karaciğer ve kaslarında depolanır. Selüloz. Suda çözünmeyen selüloz, bitki hücrelerinde çeperin yapısını oluşturur. İnsanların ve pek çok hayvanın sindirim sisteminde parçalanmayan selüloz, bağırsak yüzeyini mukus üretmek üzere uyarır.
Kitin.
Bahsi geçen polisakkaritlerden farklı olarak yapısında azot bulunan kitin, böcek gibi bazı omurgasız hayvanların dış iskeletini ve mantarların hücre duvarını oluşturur. Sağlıklı karbonhidratlar nelerdir? Rafine olmayan, herhangi bir işlemden geçirilmemiş besinler sağlıklı karbonhidratlar sınıfında yer alır. Sağlıklı karbonhidratlar: patates gibi kök bitkiler, arpa, kinoa, yulaf, çavdar, pirinç, mısır ve buğday gibi tahıllar.
Tüm meyve,
Meyveler, kuru yemişler.
fasulye, mercimek, bezelye, soya fasulyesi ve nohut gibi kuru baklagiller. Havuç ve brokoli gibi sebzeler. Bunların yanı sıra esmer pirinç, meyve ve sebze suları, hububat ve kepek içeren gıda maddeleri de sağlıklı karbonhidratlar grubunda bulunur. Karbonhidrat içeren besinler ile ilgili merak edilen diğer sorular. Karbonhidrat diyeti nedir?
Bireyin
Daha hızlı ve daha sağlıklı kilo vermesine yardımcı olan karbonhidrat diyeti, makarna, ekmek, rafine şeker ve işlenmiş diğer besinlerin tüketilmediği bir diyet türüdür. Günlük karbonhidrat ihtiyacı nedir? Bir günde alınması gereken miktar, kişinin yaşına, cinsiyetine, kilosuna, aktivite düzeyine ve metabolizma hızına göre değişkenlik gösterir. Metabolizma hızı 2000 kilokalori olan bir kişinin aldığı enerjinin 900-1300 kalorisi karbonhidrattan gelmelidir. Karbonhidrat alınmazsa ne olur? Yeterli miktarda alınmazsa, kişide bazı amino asitler, lifler ve B vitaminleri eksikliği görülür. Yetersiz alımdan dolayı sinir sistemi bozuklukları, halsizlik, unutkanlık, depresyon ve uzun vadede kalp ve kanser rahatsızlıkları görülebilir. Karbonhidrat yararlı mı zararlı mı? İnsan vücudu için, birincil enerji kaynağı olan karbonhidrat işlendiğinde kötü sonuçlara yol açabilir.
Beyaz un.
Beyaz şeker ve rafine şeker ile tatlandırılan içeceklerin aşırı tüketilmemesi gerekir. İçeriklerimiz yalnızca bilgilendirme amaçlı ve kayıt tarihindeki bilimsel verilerle hazırlanmıştır. Sağlığınızla ilgili tüm sorularınız, endişeleriniz, teşhis veya tedavi için mutlaka doktorunuza veya sağlık kuruluşuna başvurunuz.
Videomuzu burada.
Da noktalıyoruz.
Bu videonun
Faydalı olduğunu düşünüyorsanız, lütfen beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
hepinize.
Sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.